Eski milli futbolcu Gökhan Zan, Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayıydı. Sonrasında Türkiye İşçi Partisi sosyal medyadan yaptığı bir açıklamayla Gökhan Zan adaylıktan çekildiğini açıkladılar. Gökhan Zan da kendisi bu açıklamayı yalanladı. Burada süreç nasıl gelişti Gökhan Zan adaylığı sürecinde?
Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Şimdi bakın 6 Şubat 2023'te çok büyük depremler oldu. 11 şehrimizi etkiledi ama en çok etkilenen şehirlerimizden bir tanesi de Hatay. Gökhan Zan da bu süreçte Hataylı olduğu için de öne çıktı ve hakikaten insanların sevgisini de kazandı. İYİ Parti'ye katıldı. İYİ Parti'den milletvekili adayı oldu ama seçilemedi. Ondan sonra belediye seçimleri geldi. Lütfü Savaş'ın adaylığına büyük tepki var. Çünkü 15 yıldır belediye başkanı ve her belediye başkanı gibi onun da orada bir sorumluluğu var. Kabul etmiyor. Yani ben illa aday olacağım dedi. CHP bir aday gösterdi, bir göstermedi. Bir çekil dedi, bir çekilme dedi. Bir yerine birini bul, öyle çekil dedi. En sonunda Gökhan Zan da ben CHP'den adayım dedi. CHP onu aday yapmadı. Lütfü Savaş'ta karar kıldılar. Ondan sonra da CHP Gökhan Zan'ı kabul etmeyince Gökhan Zan Türkiye İşçi Partisi tarafından aday gösterildi. Ha bu arada şunu söyleyelim. Yani İYİ Parti gibi milliyetçi ve ülkücü bir partiden Türkiye İşçi Partisi gibi komünist ve sosyalist 180 derece zıt bir partiye geçmek de hakikaten çok tuhaf bir şey. Yani hani AK Parti'den İYİ Parti'ye, İYİ Parti'den CHP'ye geçiş olur da yani mesela hani AK Parti'den DEM'e geçiş olur mu? Ya da MHP'den DEM'e geçiş olur mu? DEM'den MHP'ye geçiş olur mu? Bunun gibi İYİ Parti'den Türkiye İşçi Partisi'ne geçiyor. Tam zıt bir partiye. Şimdi aday gösterdiği Türkiye İşçi Partisi dediler ki işte birkaç gün önce efendim işte kulağımıza bazı tapeler geldi. Bir para pazarlığı yapmış. İşte adaylıktan çekilmemesi karşılığında 3 milyon dolar artı TRT'de spor yorumculuğu denmiş. Şimdi burada bence Gökhan Zan çekilmeyerek doğru bir şey yaptı. Çekilse suçlamaları kabul edecekti. Yani işte hani bu diyorlar ya çekilmeme karşılığında. Çünkü Gökhan Zan kumpasa geldim, FETÖ yöntemi var, burada beni tuzağa düşürmeye çalışıyorlar diyor. Öte yandan da çok net bir şekilde çekilmeyip adayım dedi. Şimdi bak çekilsem korkuyorum dese bu onun aleyhine olurdu. Geçen sene Muharrem İnce'yi düşünün. Perşembe günü seçimlere 3 gün kala adaylıktan çekildim, istifa ettim dedi. Ne oldu? Baş aşağı gitti. Çünkü korktu, çekildi. Bir şeylerden ürktü Muharrem İnce. Şimdi Gökhan Zan öyle değil, korkmadı. Ben devam ediyorum diyor. Sonuna kadar adayım dedi. Dolayısıyla da Gökhan Zan'ın adaylığı burada devam ediyor. Doğru. Para iddiaları, bakın günümüzde bu tür tartışmaların nasıl olduğu bilinemez. Turgay diye biri aramış. 3 demiş. İşte Gökhan'ın 5 milyon dolar olmaz mı dediği söyleniyor. İşte çeşitli spor yorumculuğu TRT'de ve benzeri deniyor. Bunlar hakikaten tuzak olabilir. Bu tür sorularla Gökhan'ı tuzağa düşürmüşler olabilir. Bu da olabilir. Gökhan da o arada demiştir. Yani bu 3-5 olmaz mı nedir? Belki doğrudur. Bilemeyiz ama bunun bir kumpas olduğu ortada. Bu yöntemlerle siyasetin dizayn edilmemesi lazım. Yani adaylıktan çekil, şöyle yap. Bir de seçime şurada 14 gün kalmış, 13 gün kalmış. Bunların yapılması doğru değil. Ben Gökhan Zan'ın duruşunu normal buluyorum, doğru buluyorum. Çekilseydi bu kumpasa boyun eğmiş olacaktı. Çekilmeyerek iyi bir şey yaptı.